Ne oldu Barış?
Kedi çok seviyor.
Kedicik. Ay benim oğlumun arkadaşı. Minik arkadaşı. O da çok minik biliyor musun Barış? O da çok minik.
Evet.
Kedicik sen mini minnacıksın biliyor musun? Onu kafasını okşasana. Bu çok sever biliyor musun?
Kediler öyle mi yapıyor?
Hı hı. Bakın bana. Aşkım. Ama sen de çok güzelsin ya. Böyle tut ama dikkat et. Ama onu orasından tutma. Bak şurasından tutarsan eğer.
Kedi kendini yapıyor. Sen de sevmek ister misin?
Kedicik.
Sevdim ben seni. Sev onu. Aferin oğluma.
Sen sevmedin mi?
Maşallah oğluma.
Acıyor diyor. Ah, al bakalım.
Kedicik nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Barış seni çok sevdi gel.
Acıyor diyor. Otur.
Aa canım acıdı. Canım sen çok tatlısın. Kedicik.
Bana bak böyle
Ne oldu?
yapıyor.
Mırlıyor mu?
Evet.
Demek ki uykusu var.
Anne, ben sevince hırlıyor.
Ama uykusu var demek ki. Bak bak. Uyumak istiyor.
Anne uyu. <laughs>
Dur dur Barış yerinde dur. O da senden oynasın. Yerinde dur. Bak bak şimdi. Bak şimdi.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Bak bak dur bak. Şimdi izle. Bak izle.
Ben yapacağım. Ben de yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Hadi böyle yap. Böyle böyle yap hadi. Yüzüne vurmazsan oynayacak seninle. Bak. Gördün mü? Bir de çok uzaklaşma. Yakınında yap. Yakınında. Gel Barış gel. Bak tam oyunbaz bir kedi bulduk.
Anne.
Oyunu çok seviyor. Belli. <laughs> Elindeki ağacı aldı Barış.
Öpeceğim.
Öptün mü? Gidelim mi artık Barış?
Anne eve götürelim, bir de ev alalım anne.
Ev mi alalım?
Evet. Hadi yap. Yap gidiyor içine.
Bir bak bak bak. <laughs> Elimi ısırıyor. <laughs> Çok tatlısın. Elimi ısırıyor.